Çaylarınızı tazeleyeyim mi?
Yok teşekkürler.
Sen biliyor muydun?
Bilmiyordum Kerem, nasıl bileyim? Ayrıca bilsem böyle bir şey senden saklar mıyım hiç?
Sen saklarsın, senden beklenir.
Yuh.
Bilemeyeceğim işte, belki de benden yeterli coşkuyu, isteği göremedim.
Bravo müfettiş Gadget. Gerçekten mükemmelsin, bravo.
Bilmiyordun yani.
Bilmiyordum, bilmiyordum.
İyi hadi inandım.
Şş, ben seni kandırdım. O yüzden yalan söylemişim. Biraz kork istedim, böyle sürün istedim.
Sürünmedim aslında ama sen ava giderken avlanmış oldun işte.
Karşımda böyle simit gibi gevrek gevrek güleceğine. Anne baba oluyoruz, farkındasın değil mi?
Evet ya, baba oluyorum. Bu şoku ikinci kez yaşattın bana.
Benim ilk.
Hı. Ama jet lag gibi. Sonradan bir aydınlanma geliyor.
Kerem, biz ne yapacağız şimdi?
Allah seni bilmem de Kerem kaçar. Şaka yapıyorsun. Tabii ki büyüteceğiz bebeğimizi. Başka bir önerin var mı? Bundan sonra her şey çocuğumuz için.
Kerem, ben o gece hiç hatırlamıyorum. O kadar ileri gittik mi, öyle bir şey yaptık mı?
Ben hatırlıyorum aslında ama sen yok olmadı deyince herhalde dedim benim gördüğüm rüyalardan biriyle karıştı.
Sen nasıl rüyalar görüyorsun benimle ilgili?
Görüyordum ama artık ihtiyacımız kalmadı değil mi? Bizzat yaşıyoruz şekil bir ağda görüldüğü gibi. Ayrıca konumuz bu mu şimdi? Seni biraz olgunluğa davet ediyorum. Ne kadar çok seviyorsun didişmeyi. Artık anne baba oluyoruz.
Evet, ben tek başıma didişiyorum çünkü. Senle didişmiyorum, tek başıma didişir Ayşe. Oluyoruz değil mi ya? Olacak mıyız?
Vay be. Baba olacağım ya.